Eğer bir olayı veya bir kişiyi aklınızdan çıkaramıyorsanız, onları unutmak yerine onları düşündüğünüz düşüncelerinizi unutmanız gerekir. Olay veya kişiyle ilgili durumları geriye doğru hatırlamaya çalışın. Olayları geriye sarın, düşünceler de zamanla zayıflayacaktır. Almanya'da yaşayan kardeşlerimizle yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi üç Cumartesi günü buluşacağız. Frankfurt'ta bir atölyemiz olacak. Sabah on bir, akşamüstü on yediye kadar. Katılmak isteyen arkadaşlarımızı Frankfurt'a bekliyoruz. Görüşmek dileğiyle. Eğer bir olayı veya bir kişiyi aklınızdan çıkaramıyorsanız, onları unutmak yerine onları düşündüğünüz düşüncelerinizi unutmanız gerekir. Olay veya kişiyle ilgili durumları geriye doğru